Güncel. İsrail'in Gazze'den sonra en büyük hedefi Suriye'ydi, ta ki Türkiye, Suriye'de nizamı ele alıncaya kadar. Suriye ile İsrail savaşmıyordu, lakin Tahran, Suriye'ye girmesi için İsrail'e çanak tutuyordu. İsrail de İran'ın Suriye'deki varlığını bahane ederek sürekli Şam'ı bombalıyordu. Detaylar. Golan Tepeleri, Şam'a sadece 60 kilometre uzaklıktadır. Rusya, Suriye'de Golan Tepelerine yeni askeri karakollar kurdu. Golan Tepelerini İsrail, 1967'de işgal etti. Toplam 1800 kilometrekarelik Golan Tepelerinin 1200 kilometrekarelik kısmı İsrail'in işgali altındadır. Golan Tepeleri altında petrol denizi vardır. Rothschild-Murdoch ortaklığındaki Genie Energy şirketine Golan Tepelerinde İsrail adına petrol arama ruhsatı verdiler.